Ordu, Samsun, Kastamonu, Niğde, Elazığ, Diyarbakır, İzmir ve daha ismini sayamadığım birçok il bugün Ümraniye'de buluştu. Neredeyiz? Yöresel Ürünler Festivali'ndeyiz. Ümraniye'de bu muhteşem tatları siz de yakalamak istiyorsanız hadi gelin birlikte burayı tanıyalım. Leblebisiyle meşhur e, Çorum ama başka ne lezzetleri var? Önce onu tanıyabilir miyiz?
Öncelikle dünyanın merkezi Çorum'a hoş geldiniz. E, leblebisi, pirinci, gözlemesi, Çorum'un güzel lezzetlerini biz İstanbul'a taşıdık, buraya getirdik. E, o organik her şey ve ablalar Anadolu kültürü daha da çok hani e, gözleme çeşitlerimiz görülmeye değer. Ümraniye Meydan'da sizleri bekliyoruz. Bütün Çorumlu hemşehrilerimizi, herkesi biz burada görmek istiyoruz.
Çorum'un nesi meşhurdur dediklerinde aslında bu da meşhurdur, bu yemeği de mutlaka tatmalısınız dediğiniz bir şey var mı?
Tabii ki Çorum mantısı. O da çok güzeldir tabii. Ee, yine yöresel ama kesinlikle.
Kayseri mantısından daha mı iddialı?
Şimdi tabii e, coğrafi işareti almış olarak şimdi Kayseri mantısı ama Çorum mantısı da yani vazgeçilmezdir.
Yöresel Günler Festivali'nde Siirt standındayız. Şimdi Siirt'in fıstığı elimizde. Bu fıstıkları da zaten meşhur ama biz asıl fıstık nasıl meşhur oldu ve nasıl bugünlere geldi ustasından dinleyeceğiz. Merhaba.
Fıstık e, bize göre bizim dedelerimizden babama, babamdan bana, inşallah benim küçüğüme de benden geçer. Bizim atalarımızdan bu zamana kadar gelen yöresel fıstığımız var. Şöyle yaş şekli var. E, bu ağaçtan toplanıp direkt satılmış hali. Şöyle kuru hali var. Biz bunları makinelerden geçiyor, böyle tuzlanıyor. Hani daha çok çerezlik. Şöyle bizim olmazsa olmazımız pekmezli cevizimizdir. Şöyle dedelerimiz damda kurutuyorlar iple böyle asılı. Ee, olmazsa olmaz lezzetimizdir. Şöyle karpuz çekirdeğimiz var. Hakiki ballarımız var. Pervari, karakovan ballarımız özellikle e, Pervari çevresinde en çok satılan pervari balıdır.
Özelliği ne peki?
Özelliği hani sabah bir kaşık yediğin zaman boğaza iyi gelir. Ee, akşam yatmadan önce e, sütle biraz karıştırılırken yine boğaza iyi gelir. Sabah bir uyanırsın bülbül gibi şarkı söylersin.
Standta şam fıstığı, bal gibi lezzetleri tanıdık ama eminiz ki Siirt'in daha birçok lezzeti var. Standı gezdik, sizi de bekliyoruz. Ümraniye'deyiz.
Bu arada unutmadan söyleyelim, Ümraniye'deyiz, Yöresel Günler Festivali'ndeyiz. Eğer Niğde'deki elmayı ve hatta meşhur Niğde gazozunu tatmak istiyorsanız buraya mutlaka uğrayın derim. Ee, ablamızın da bir duyurusu var. Bu arada Niğdeliler Günü de var. Onun tarihini size ablamız söylesin.
on altı Eylül'de akşam saat sekizde tüm Niğdelileri, Niğde halkını biz buraya bekliyoruz.
Şırnak'tan Tekirdağ'a kadar Niğde'de dondurmacı vardır mutlaka.
Peki fuar nasıl geçiyor?
Fuar e, güzel şükür yani. Daha doğrusu bizim Niğdeliler Günü'nde biraz daha yoğunluk bekliyoruz. Şu anda da iyi.
Teşvik ediyorlar sağ olsun. Kendi zaten biliyorsun İstanbul'da Ağrı'da yani şu an yüzde on beş Ağrılı var. Sağ olsun geliyorlar, bizi ziyaret ediyorlar, ürünlerimize bakıyorlar, bizi ziyaret ediyorlar.
Peki bizim Ağrı ile ilgili bilmediğimiz neleri meşhur? Mesela şu ürünleri görebiliyorum marketlerde ama.
Özellikle bak mesela özellikle bu benim kendi bizzat ürünümdür. Bu Ağrı Doğu Beyazıt'ta yapılan bir üründür. İçerisinde bal, badem, tahin, fındık ve ceviz var. Özellikle bunun içinde Ağrı balı vardır. Bal ağırlıklı olduğu için kendini balla tatlandırır. Bütün ürünümüz balla tatlandırılır. Bunun içerisinde bal, badem, tahin, fındık, ceviz var. Şunun içerisinde gene bal ağırlıklı kakao, fındık, cevizimiz var. Şurada gene bal ağırlıklı fındıklı ürünümüz. Hepsi bal ağırlıklı. Kendi ağrımıza, özel balımıza yapılır. Ve şurada kendi marmelatlarımız var. Bunu biz kendimiz meyve ham maddesi alır, Ağrı'da kendimiz yaparız. Kendimiz kaynatırız. Özel bu meşe odunla yapılır. Meşe odunla kaynatılır yaparız. Kesinlikle şeker.
Sadece Ağrı'da mı bulabiliyoruz bunları?
Ya bunu Türkiye, Türkiye'nin birçok yerinde bulabilirsin ama bizim Ağrı'nın havası biraz daha sert soğuk olduğu için biraz lezzet artı biraz fazla oluyor yani.
Yoksa
Ve meşe odunla yaparız. Özellikle çok da güzel bir tadı var. Kesinlikle şeker kullanmayız, nişasta kullanmayız, un kullanmayız. Sadece kendi ham madde meyvesinden yaptığımız ürünlerdir. Kuşburnu, kızılcık ve alıç var.
Ümraniye'de Yöresel Günler Festivali devam ediyor. Erzincan standındayız ve Erzincan'ın meşhur tadlarını bize ustamız anlatacak. Merhaba hocam.
Merhaba efendim, hoş geldiniz diyorum. Her şeyden önce bu tanıtım yaptığınız için sizlere teşekkür ederim. Ayrıca teşekkürün en büyüğünü de Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım'a böyle muhteşem bir ortamda güzel bir Türkiye'nin bütün illerinin tanıtım yapmasından dolayı kendilerine şükranlarımızı arz ediyoruz. Zaten gerçek anlamda da diyaloğu çok güzel bir başkanım. Başkanıma burada teşekkür ettikten sonra Erzincan, ben Kemahlılar Dernek Başkanı, Köy Dernek Başkanımızım. Kemahımızın şu andaki olan standı burada. Kemahımızın Ta Osmanlı'dan beri gelen kemah tuzumuz çok meşhurdur. Bu tamamen sıvı haline, su haline gelir. Su uçar, tuz kalır. Onun için minerali çok yüksek, faydalı bir şeydir. Kemahımızın yaylalarımız boldur. Munzur Dağları'nın eteğinde yaylalara sahibiz. Munzur Dağlarımızda çiçeklerden olan ballarımız, işte karakovan balı, petek ballarımız, süzme ballarımız. Erzincan'ımızın sodası çok meşhurdur zaten. Sodamızla, salamura peynirlerimiz, Kemahımızın e, Kemaliye'nin tutu çok meşhurdur. Tut demek Kemaliye demektir. E, Kemahımızın kayısısı çok önemlidir. Malatya kayısısı vardır ama Kemah'ın kayısısı olmadan meyve suyu olmuyor. Şaplandırması, mayası Kemah'ın olan o hava atmosferindeki olan kayısılarından yapılmaktadır. E, Kemahımızda her türlü güzellik, zaten Kemah'ımız e, tarihten bu yana sancak şehridir, kültür şehridir. on dokuz tane e, yatırımımız var, tarihi kalemiz var, Sultanbeyliğimiz var. Erzincan zaten doğunun parlayan yıldızı.
Doğru çıkar mısın? Çık, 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 çık. Aferin. Aşağı in yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Aferin. Bir de takla at bakalım. Hop. Aferin. Çık ve bekle. İn aşağıya. Takla at. Hop. Merhaba de bakayım. Merhaba.